Bugün Ramazan'ın 7. günü. Bugünkü konumuz boş zaman. Bugünün sloganı, vaktimi boşa geçirmeyeceğim. Bugünün kazanımları. 1. Hiçbir maddi değerle ölçülemeyecek olan Ramazan ayını iyi değerlendirmek. 2. Zamanın boşa geçirilmemesi demek, duaların kabulü, cehennemden de azad oluş demektir. 3. Mübarek zaman diliminden en güzel şekilde istifade edebilmek, özellikle de Kadir Gecesi'nin içinde bulunduğu son 10 günü iyi değerlendirmek. 4. Ramazan'ı iyi değerlendirmek ki elde etme meydanında kâr edip cennetten ağaç almak demektir. 5. Nefse vakti verimli geçirmek alışkanlığını kazandırmak. Evet kıymetli dinleyiciler, bugünkü kazanımlarımız bunlar. Rabbim inşallah istifade etmeyi nasip eylesin. Kur'ani Nur. Kıymetli dostlar, Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Asra yemin olsun ki insanoğlu hüsrandadır. Bu ayetteki asır, vakit ve zaman anlamına gelmektedir. Bu da zamanın ne kadar önemli ve kıymetli olduğunu gösterir. Allah Azze ve Celle asra yemin etmiştir ki ömürden daha güzel bir şey yoktur. Burada sadece asra yemin edilmesinin sebebi insanların zorluk ve güzellikleri bazen sadece zamana nispet etmesinden dolayıdır. Bazı insanlar zamana küfrederek kahrolası zaman, yuh zamana gibi ifadeler kullanırlar. Allah Azze ve Celle zamana yemin etmek sureti ile hata ve kusurların insanlarda olduğunu, insanların amellerinden dolayı başlarına musibet geldiğini işaret etmiştir. Zamanın tüm bu sayılanlarda hiçbir rolü yoktur kıymetli dostlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuyla alakalı olarak şöyle buyurmuştur. Zamana sövmeyin çünkü zamanın sahibi Allah'tır. Sadaka Resulullah. Bu yüzden Allah Azze ve Celle Asr suresinde zamana yemin ederek onun değer ve kıymetini vurguluyor. Zaman da Allah Azze ve Celle'nin nimetlerinden bir nimettir kıymetli dostlar. Önderimiz Resulullah'tır, Peygamberimizden örnekler. Kıymetli dostlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşmaya başlamadan önce yaptıkları bizim için bir nasihattir.
Vakti değerlendirme konusunda bizim için en büyük örnektir Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. O hayatında hiç esnememiş, uyuduğunda kalbi değil sadece gözleri uyumuştur. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın ibadete en yoğunluk verdiği zaman Ramazan ayıydı. Ramazan'ın son 10 günü geldiğinde insanlardan ayrılır, geceyi yoğun bir şekilde ihya ederdi. O bir hadisinde bize şöyle nasihatte bulunmuştur kıymetli dinleyiciler. Hakkında birçok insanın aldandığı iki nimet vardır diyor Allah Resulü. Bunlar sıhhat ve boş vakittir. Sadaka Resulullah. Hadisin orijinalinde geçen gabın kelimesi alışverişte bir malı fazla fiyata satmak ya da almak manasındadır. İkisi de ticarette aldanma olur. İnsan ya alıcı ya da satıcıdır. Bir kimse bir malı normal fiyatının üzerinde aldıysa veya sattıysa ikisinde de aldanma vuku bulmuş demektir kıymetli dostlar. İşte hadiste belirtilen nimetlerden sağlık ve boş zaman konusunda insanlar aldanmıştır. Hastalık sağlığa, boş zaman da meşguliyete engeldir. Eğer bir insana bu iki nimet verildiyse diğer insanlar tarafından imrenilmeyi de hak etmiş demektir. Salihlerin sözlerinden inciler. Kıymetli dostlar, İbn Mesud şöyle buyurmuştur boş zamanla ilgili. Güneş doğup battığından beri pişman olduğum konu ömrümün azalmasına rağmen amelimin artmayışıdır diyor. Yine İbn Kayyım boş zamanla ilgili şunu ifade ediyor. İnsanın dünyadaki en büyük kazancı zamanı iyi değerlendirip faydalı işler yapmasıdır. Kişi cenneti bir anlık şehevi arzuları için satarsa bu akıllıca bir iş olur mu diyor. Yine İbn Kayyım der ki zamanı boş geçirmek ölümden daha beterdir. Çünkü zamanı boşa geçirmek seni Allah Azze ve Celle'den ve ahiret yurdundan koparır. Oysa ölüm sadece dünya ve insanlardan koparır. Kıymetli dostlar, Hasan-ı Basri boş zamanla ilgili şunu ifade eder. Kulun arzuları çok olup uzun yaşayacağını düşünürse ameli de kötü olmuş olur. Hatim der ki, bir kimse ömrünün bir gününü yapması gereken şeyleri, farzların edasını, amellerini çoğaltması, kazandıklarına şükretmesi, ilim tahsil etmesi dışında geçirirse o günü heder etmiş, nefsine zulmetmiş olur. Yine İbn Kayyım boş zamanla ilgili şunu ifade ediyor. İnsan zamanın kıymetini ve değerini bilmelidir. Allah Azze ve Celle'ye yaklaşmaya neden olacak işler dışında kişinin zamanını boşa geçirmemesi gerekir. Kişi daha iyi ve mükemmelin peşinden koşmalıdır. Vallahi ben yemek vakti bile ilimle uğraşmaktan geri kalıyorum ve bundan dolayı üzülüyorum diye ifade etmiştir.
İbret dolu kıssalar. Kıymetli dostlar, boş zamanla ilgili Malik, Abdullah bin Ebi Bekir'den şöyle rivayet ediyor. Babam şöyle anlatırdı. Biz Ramazan'da geceyi bir süre ihya edip bıraktığımızda şafak vakti girmeden yemek hazırlıklarına başlardık. Oysa Hazreti Osman bir günde Kur'an'ı hatmederdi. Kur'a hafızlar Bakara suresini 8 rekatta okurlardı. 12 rekatı bitirdiklerinde bu kurralar geriye kalan rekatlarda daha az okurlardı. Yine bir grup seleften bir kişinin yanına girerek seni meşgul ediyoruz deyince o kişi de evet Kur'an okuyordum, siz geldiğiniz için bıraktım diyor. Boş zamanı değerlendirmek adına. Yine çok ilginç bir bilgiyle kıymetli dostlar, Davud-u Tai yemek yerken buğday kırıntılarını hemen yutardı. Bu kırıntıları yemek yapmak ile onu hemen yemek arasında 50 ayet okunabilir derdi. Boş zamanı değerlendirmek adına. Yine kıymetli dostlar, Allah dostlarından Maruf-u Kerhi'nin yanında oturanlar uzunca bir sohbete daldılar. Maruf-u Kerhi onlara dedi ki, ölüm meleği her an iş başında ve görevini aksatmadan yapıyor. Ne zaman kalkmayı düşünüyorsunuz diyerek onlara boş zaman geçirmemeyi ve zamanı değerlendirmeyi tavsiye ediyor. Ramazan'da vakti değerlendirmek. Kıymetli dostlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Ramazan ayına yetişip de bağışlanmadan çıkan kişi burnu üstüne sürtünsün. Sadaka Resulullah. Bu hadis Ramazan ayının kişinin önünde duran bir servet olduğunu belirtiyor kıymetli dostlar. Ancak sen bunun farkında bile değilsin. Yine hadiste Ramazan ayındaki vaktin en kıymetli zaman olduğu, yine bu vaktin cennete, af ve mağfirete ulaşmanın en kolay yolu olduğu açıklanmıştır. Kıymetli dinleyiciler, Ramazan ayının her anı çok değerlidir. Bu ayda sağlam oruç ile batıl oruç arasında bir ayrım vardır. İftar vakti girmeden veya sahur vakti çıktıktan sonra yemek yersen orucun bozulur. O yüzden vakit nakittir, iyi değerlendirmek gerekir. Evet kıymetli dostlar, bu ay içerisinde Kadir Gecesi gibi güzel bir gecemiz var. 1000 aydan daha hayırlı bir gece.
Ramazan ayındaki Kadir Gecesi ile kıyas edilebilecek başka bir an var mıdır kıymetli dostlar? Madem ki Ramazan ayında hiçbir maddi değerle ölçülemeyecek derecede kıymetli anlar varsa, o zaman dakikaları bile boşa geçirmemek lazımdır. Bu durumda sen nasıl olur da vaktini boşa harcarsın? Buna delil istersen Allah Azze ve Celle şu ayeti bize hatırlatıyor. Oruç sayılı günlerdendir. Sanki bu ayın kaçırılmaması gereken bir fırsat ve kaybolup gidecek bir fırsat olduğuna işaret edilmiştir burada. Kıymetli dostlar, bu ayda öyle bir ticaret vardır ki bu ticaret bildiğimiz ticarete benzemez. Normal zamanlarda bir iyiliğe 10 sevap verilirken bu ayda 100 kat, 1000 kat veya daha fazla verilebilir. Böyle bir bereket varken tüccar bu fırsatı nasıl kaçırır? İyilikleri nasıl basit görür? Bu yüzden Ramazan ayında kişisel düşünceler çok olur. Allah Azze ve Celle kişinin kalbini bir anda bir ayeti duyması için açabilir. Aniden ilgisizlik alakaya, katılık yumuşaklığa, karanlıklar da aydınlığa dönüşebilir. Nice taş kalpli insanların kalbini Allah Azze ve Celle bu ayda açmıştır. Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin. Kıymetli dostlar, zamanın nimetini kaçırmamak için 1. Televizyon ve internet karşısında saatlerce faydasız işle meşgul olunuyor, hatta günah işlerle vakit geçiriliyor. 2. Çok fazla uyumak da vakti Kur'an'la, zikirle geçirmeye engel oluşturur. Yahya bin Muaz ne kadar da bu konuda doğru söylemiş. Diyor ki, gece uzun ancak çok uyuyarak onu kısaltma, gündüz temiz ancak onu günahlarla kirletme. Yine zamanın nimetini kaçırmakla ilgili bazı insanlar da vardır ki kendileri ile ilgili olmayan meselelerle uğraşırlar. Hasan-ı Basri bu konuda şöyle der: Allah'ın bir kuldan uzaklaştığının alameti o kulu boş işlere, kendini ilgilendirmeyen meselelere daldırmasıdır. Yeter artık konuştuğumuz, artık çalışma zamanı. Kıymetli dostlar, bugünkü konumuza binaen alacağımız kararlarımız şunlar olsun. 1. Çocuklarım ve ailem için Ramazan'da daha iyi bir program yapacağım. 2. Ramazan'la alakalı hedeflerimi çeşitlendirerek hem ibadet hem de toplumsal açıdan faydalar elde etmeye çalışacağım. 3. Vaktin zayi edilmemesinin yarı sebebi kişinin bir işle meşgul olmamasıdır. Zamanımı hiç boş bırakmayacağım ki şeytan sızıp da en büyük kaybı vermek için bana tuzak kurmasın.
4. Normal olarak yaptığım tüm işlerde bile niyetimi yenileyerek vaktimin boşa geçmesine engel olacağım. Yemek yerken, uyurken bile ibadet etmek amacıyla yapmaya niyet edeceğim. Rabbim bunları yapmayı, hayatına geçirmeyi nasip eylesin. Şimdi dua zamanı. Ya Rabbi, ben işlerimde, yaşamımda ve amellerimde bereket istiyorum. Sen hayatımıza bereket kat. Amin. Allah'ım, bizi gaflet bataklığına terk etme, ummadığımız boşluklara düşürme, ölümümüzü de ani yapma. Allah'ım, zamanımızın tümünü senin rızanı elde etmek için harcamayı nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.